Sevgili arkadaşlar merhaba. Matematiğin İlacı kitabı 1. dereceden denklemler konusunun 5. testindeyiz. İlk sorumuza bakıyoruz şimdi. Şekilde işte üçgen, kare ve daire şekilleri verilmiş, toplamları verilmiş. Bize kareyi soruyor arkadaşlar. Şimdi ben diyeyim ki üçgenle karenin toplamı 17 olsun. Kare ile dairenin toplamı 18 olsun. Daire ile üçgenin toplamı 21 olsun. Tamam mı? Benden istediği şey kare ya. Ben kareyi yok etmek istiyorsam gidip şunu eksiyle çarpsam bak sonra da taraf tarafa toplasam. Bu eksi daire ile şu artı daire gidecek. Buradaki şeyle üçgenle eksi üçgen olacak ya, artı üçgen gidecek. Elimizde iki tane kare kalacak. 17 artı 18 eksi ne diyeceğim? 21 diyeceğim değil mi? 35'ten de 21'i çıkardık. Kaç gelecek burası? 14 mü gelecek? O zaman her yeri de 2'ye bölersem benim k dediğim yani karem kaç olacakmış? 7 olacakmış. Cevabımız da Denizli'ymiş arkadaşlar. İkinci sorumuzda devam ediyoruz. Bize ABC bir üçgen AD açıortaydır diye söylemiş. Açıortayda da özelliği vermiş arkadaşlar. Bunun bunu oranı N'nin S oranına eşittir. O zaman aşağıda bize bakın yine şurada açıortay olduğunu söylemiş. O zaman x eksi 1'in yazıyorum. 3'e oranı ne olmalı? X artı 2'nin 4'e oranına eşit olmalıdır. Ben burada içler dışlar çarpımı yaparsam 4x eksi 4 eşittir 3x artı 6 oldu. 3x'i buraya atarsam x kaldı. Eksi 4'ü buraya atarsam artı olarak gitti 10 oldu. Yani bizim x dediğimiz sayı ne çıktı? 10 yani Adana. Üçüncü sorumuza baktık hemen. Yukarıdaki denklemi şekildeki gibi çözüyor. Nerede hata yapmıştır diye soruyor. Öncelikle ne yapardınız siz olsanız bunu dağıtırdınız değil mi? Yazmış 4x sonra bu tarafı yazmış artı 6. Burada bir sıkıntı yok. Eksi 3'ü dağıtmış ne olmuş? Eksi 3x doğru. Eksi ile eksiyi çarpmış. Bak nerede hata yapmış işte burada. Yani şu eksiyi dağıtırken buraya artı diye yazmalıymış. Birinci adımı hatalı oldu. Cevabı Adana dedim. Devam ettim. Dördüncü soruda bize yukarıdaki kağıda yazılan denklem çözümünde kağıda dökülen çay nedeniyle denklemin bir kısmı gözükmemektedir. Buna göre denklemin ilk satırdaki eşitliğinin sağ tarafında görünmeyen sayı kaçtır diye soruyor. X'i zaten bize eksi 3 olarak vermiş. Yaz şurada eksi 3 yerine eksi 3 artı 2 ne yapar? Eksi 1. Sen 4 ile eksi 1'i çarptın ne yaptı? Eksi 4. Sonra bak şurada x'in yerine ne yazacakmışız? Eksi 3. Eksi 3 eksi 1 ne yapar? Eksi 4. Sen bunu eksi 3 ile çarparsan ne yapar? Artı 12. O zaman senin bu kağıdının sonucunda zaten yazan sayının olması gerekiyordu. Eksi 4 artı 12'den dolayı 8 olması gerekiyordu. Cevabımız da ne oldu? Denizli oldu arkadaşlar. Beşinci sorumuza devam ettik. Bize bir üçgen verilmiş. DE'nin BC'ye paralel olduğu söylenmiş. A'nın B'ye oranı C'nin D'ye oranına eşit demiş. Tamam mı? Biz de o zaman buna göre çözersek x artı 6'nın yazıyorum. X artı 6'nın x oranı x artı 2'nin x eksi 2 oranına eşit olmalıdır. Doğru mu? Peki içler dışlar çarpımı yapalım arkadaşlar biz burada şimdi. X artı 6 ile neyi çarpacağım bu durumda? X eksi 2'yi ve x ile de x artı 2'yi çarpacağım. Hadi çarpalım. Şimdi şunu dağıtıyorum. X ile x'i çarptım. X kare. Burasını çarptım. Eksi 2x. Sonra şurada 6 ile x'i çarptım. Artı 6x geldi ve 6 ile eksi 2'yi çarptım. Eksi 8. Eksi 8 nereden geldi? Eksi 12. Pardon. Eksi 12 dedim. Eşittir. X ile x'i çarptım. X kare. X ile 2'yi çarptım. Artı 2x. Peki. Şuradaki x kareler birbirlerini götürürlerse. Bak eksi 2x artı 6x ne yapar? 4x. Yanında ne var? 12. Bu da neye eşitmiş? 2x'e. Ben bu 2x'i buraya atayım. 4x eksi 2x'ten 2x olsun. Eksi 12'yi de buraya atayım. Artı 12 olsun. Her yeri 2'ye bölersem x ne gelecektir? 6. Cevabımız ne oldu? Ceyhan. 6. sorumuzda 43 sayısından bir x sayısı çıkarılıyor. Hadi çıkaralım. 43 sayısından bir x sayısı çıkarılıyor. Bulunan sonuçtan yine x sayısı çıkarılıyor diyor. Onu da şununla yazalım. Yine x sayısı çıkarılıyor. Çıkan her sonuca aynı işlem uygulanıyor. Dördüncü işlemin sonucunda 67 sayısını elde ediyormuş. Bak şu birinci işlem, bu ikinci işlem, bir daha eksi x dedim. Bu üçüncü işlem, bir daha eksi x dedim. Artık bu dördüncü işlem. Yani 43 eksi 4x dördüncü işlem oldu. Bu da 67'ye eşitmiş. Anlaştık mı? Şu 4x'i bu tarafa atalım. 4x artı oldu. 67'yi bu tarafa atalım. Eksi 24 olur. Her yeri de 4'e bölersek x eşittir ne gelir? Eksi 6 gelir. Yani cevabımız ne olur? Adana olur arkadaşlar. Hemen devam ettim burada 7. soruyla. 7. sorumuz yukarıda. Bana 7. soruda demiş ki A, B böyle bir işlem verirse çıkararak yaz demiş. Şimdi bak şu ikisini çıkarırsam, dur değişik renk alalım. 27'den eksi 3x'i çıkardığımda bu eşit oluyormuş. 52 eksi 2x'e. O zaman burası 27 artı 3x eşittir 52 eksi 2x olacaktır değil mi? Aşağı inelim biraz. Eksi 2x diğer tarafa artı 2x diye gitti. 5x oldu. 27'yi de bu tarafa atarsam kaç gelir? 25 gelir. O zaman x eşittir buradan ne gelir arkadaşlar? 5 değil mi? Her tarafı 5'e bölersem 5 gelecektir sonucumuz. Devam ettim hemen.
8. sorumlaş. Bir şirket çalışanlarını ödüllendirmek amacıyla yukarıda etiket fiyatları verilen telefonlardan alınacakmış. Birisi XTL, birisi YTL. S marka telefondan 3 tane, dur şundan 3 tane alırsa 3x lira öder. H marka telefondan da 2 tane alırsa 2y lira öder. Hemen yazalım bak, 3x artı 2y eşittir 12.300 lira ödüyormuş, tamam mı? S marka telefondan 2 tane alırsa ki o zaman ne olur? 2x lira öder. H markadan da 3 tane alırsa 3y öder. O zaman da 12.700 lira ödüyormuş. S'yi soruyor bana. O zaman ben ne yapacağım? S'yi bulmak için Y'yi yok edeceğim. Şunu, H'ı yok etmem lazım. Hadi yok edelim. Y'yi yok etmek için bunu 3 ile bunu 2 ile çarparım. Ama şöyle bir şey var. Bunlar birbirini götürsün istediğim için birisini eksiyle çarpmam gerekiyor. Şunu eksiyle çarpayım mesela. Şimdi o bulduğum şeyi şu tarafa bir yazalım. Ne gelecek buradan? 9x artı 6y eşittir. 12.300'lere 3'ü çarparsak 36.000, bir de 300 var. 36.900 mü yaptı arkadaşlar burası? Sonra şu eksi 2x ile çarparsam eksi 4x oldu. Eksi 6y oldu. Eşittir. 12.700'ü de eğer 2 ile çarparsak 25.000 kaç yapıyor? 400 mü yapıyor? Umarım işlem hatası yapmıyoruzdur. Taraf tarafa topladık. Şunlar birbirlerini götürdüler. 9x'ten 4x'i çıkarırsam ne kaldı? 5x kaldı. 36.000'den şunu eksiyle çarpmıştım. Bunu yazmayı unutmayalım. Eksiyle çarptık. 36.900'den 25.400'de çıkarırsak 11.500 kalır. 11.500. Her yerde 5'e bölersek x eşittir 2300 mü gelir? Aynen. O yüzden S marka telefonun bir tanesi ne kadarmış arkadaşlar? 2300 liraymış. Cevabımız da neymiş? Adana'ymış. 9. sorumuzda devam ettik. Şekildeki 3 aracın aynı hizada birbirlerine yapışık iken konumlarına ait uzunlukları verilmiştir. Şimdi ben şuna kırmızı diyeyim. Buna ne diyeyim? Kahverengi ama ben başka bir şey diyeyim. Bordo diyeyim. Şuna da S diyeyim, tamam mı? Bunların hepsinin uzunluğunu yazacağım. Şimdi kırmızıyla bordonun toplamına 5 desem. Sonra şuradaki araç da sonuçta bordo. Bordoyla siyahın toplamı 7'ymiş. Siyahla kırmızının toplamı da siyahla kırmızının toplamı da artıymış. Bize kimi soruyor? Siyahı. O zaman ben şunu eksiyle çarpayım ki kırmızılar gitsin. Şuradaki bordolar gitsin. Elimizde sadece siyahlar kalsın. 2 siyah eşittir. Bak bu ne oldu? Eksi 5 oldu. 7 6 daha 13. Ben buradan 5'ini çıkarırsam 8 yaptı. Siyahın parası ne kadar oldu arkadaşlar? Ne parası? Uzunluğu ne kadar oldu arkadaşlar? 4 metre oldu. Cevabımız Edirne. 10. sorumuza baktık. A birim uzunluğundaki bir çubuk B tane eş parçaya ayrıldığında A bölü B ile bulunur. Ne bileyim işte 10 birim uzunluğundaki bir şeyi sen 5 parçaya ayırırsan 2 birim 2 birim olur değil mi? Nasıl olur? Onu 5'e bölersin, öyle bulursun. O zaman 72 birim uzunluğundaki bir çubuk X tane eş parçaya 60 birim uzunluğundaki çubukta x eksi bir tane eş parçaya ayrılıyor. Parçaların uzunlukları eşit oluyormuş. İyi, güzel. Yap içler dışlar çarpımını. 72x eksi 72 eşittir 60x oldu. Bunu buraya attım. 12x eşittir 72 oldu. Buradan x eşittir kaç çıkar? 6 çıkar. Cevabımız da gayet Ceyhan olur ve devam ederiz. 11. Soruda satır ve sütunlarda bulunan x sayının toplamı oklarla gösterilmiştir diyor. Tamam. Buna göre soru işareti yerine ne yazılmalıdır? Dikkat et. X ile y'nin toplamı 16'ymış değil mi? X artı y eşittir 16'ymış. Ondan sonra şöyle yazalım yine. X artı z artı 1 eşittir 15'miş. Ben buradan hemen x artı z'nin de 14 olduğunu yazayım şöyle. Bunları biliyoruz. Sonra bir de şu satırları yazalım bak. 2x artı 1 eşittir 13 ise x'e buluruz değil mi? 2x eşittir 12 olur. X eşittir 6 olur. Adam bizden ne istiyor? Y artı z'yi. Kolay. Şimdi x'i sen bulduysan 6 diye. Bak burası 6 ise y'nin kaç olması lazım? 10. Y'si 10. Sonra eğer bu 6 ise burasının kaç olması lazım? 8. Z'si de 8 olsa o zaman toplamlarını sormuş. Kaç yaptı? 18. 11. sorumuzun cevabı Denizli. 12. sorumuzda yol yapım çalışması için lazer metreyle ölçümler yapan Ömer kendisine aynı doğrultuda bulunan ABC noktalarından kendisine olan uzaklıkları sırasıyla 140. Şimdi bak şunu söylüyor. Şu uzunluğun 140 olduğunu ölçmüş. Sonra şu uzunluğun 175 olduğunu ölçmüş. Mantıken şurasının kaç olduğunu söylersiniz siz bana. 35 çünkü 175'ten 140'ı çıkarırsak 35'i kaldı. Bütün uzunluğu da yani şuradan ta şu C'ye kadar olan uzunluğu da ne demiş? X metre demiş, tamam mı? A ile B A ile C'nin tam ortasında bulunduğuna göre diyor. Şimdi bak burası 35 metre ise burası da 35 metre olur o zaman. Doğru mu? Sen şimdi şurasının 140 olduğunu biliyorsun. Üstüne bir de şuradan kaç geldi? 35 35'ten 70 geldi. Burası kaç yaptı? 210 yaptı. Yani şuradan buraya kadar olan yer ne oldu? X. X eşittir ne oldu? 210. Cevabımız da Ceyhan oldu. Ve son sorumuz. Şekil 1'de sarı ve mavi kutuların yüksekliklerinin toplamı masanın yüksekliğinden 24 eksiktir diyor. Şimdi bak sarıyla mavinin toplamı işte bunun yüksekliği x olsun. X eksi 24'müş. Ama sen bir tane sarı, bir tane mavi, bir tane de mor toplarsan bu masanın uzunluğundan yani x'ten 36 fazla oluyormuş bu durumda.
Sarıyla maviyi götürüp şurada yerine yazsam ben x eksi 24 diye. Hadi yazalım, bak şurada yazıyorum. X eksi 24 artı bir de morumuz var. Ne eşit olacak? X artı 36'ya şu x'ler birbirlerini götürür. Moru burada bıraktım. 24'ü bu tarafa artı olarak attım. Yani 36 artı 24 dedim. Cevabımızda ne geldi arkadaşlar? 60 geldi. Bursa geldi yani. Ve sanırım bitirdik. Hatta bölümü de bitirdik. Oran orantıya geçtik arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.